Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun BONE'u CoinMerge'de öne çıkan ilk token oldu. Bone ile ilgili habere başlarken, bir sonraki bone haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Ayrıca bone token almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli bone token alabilirsiniz. CoinMerge, yeni güncellemelerini kullanan ilk kripto projesi olarak BONE'a sahiptir. Shiba Inu'nun yönetim belirteci Bone ShibaSwap, Shibarium'un piyasaya sürülmesinden önce manşetlere çıkmaya devam etti. Gelişmekte olan bir kripto para birimi platformu olan CoinMerge, bugün bir tweette, yeni başlatılan güncelleme özelliğinden yararlanan ilk belirteç olarak BONE'u seçti. CoinMerge, tweette Giga çizelgeleri, varlık izleyici ve mobil UI, UX gibi yeni güncellemeler sunacağını belirtti. Kripto para platformu, Bone ShibaSwap'ı güncellemeyle birlikte kullanıma sunulan ilk proje olarak seçti. CoinMerge'in resmi kolu, Bone sahiplerini dönüm noktası için tebrik ederek şunları söyledi. Bone'a tebrikler. Güncellemelerle öne çıkan ilk projemiz. Twitter tanıtıcısı, Shiba Inu'nun yönetişim belirtecini içeren güncellemenin bir ekran görüntüsünü ekledi. Resim özellikle Bone'nin fiyat tablosunu, Bone için bir hakkında bölümünü, bir akıllı sözleşme adresini, bir web sitesini, Bone için bir güven puanını ve kripto varlığının sipariş defteri, piyasa değeri vb. Dahil olmak üzere tokenin diğer önemli metriklerini gösteriyor. Geliştirme, CoinMerge'in yerel belirteci CoinMerge işletim sisteminin, CMOS, lansmanını duyurmasından bir haftadan kısa bir süre sonra geldi. Şirket ayrıca geliştiricilere projelerini oluşturmalarını sağlayacak sınırsız verilere erişim sağlamak için bir kripto kitaplığı başlatacağını söyledi. En iyi borsaların BONE'a büyük ilgi gösterdiğini görmek şaşırtıcı değil. Shiba Inu'nun arkasındaki ekip, BONE'nin Shibarium için resmi gaz tokeni olacağını açıkladı. L2A'nın lansmanının hemen ardından, kripto topluluğu üyeleri Veton'a ilgi gösterdi ve borsaların onu listelemesini istedi. Basın zamanında bone, son 24 saat içinde %6,6 düşüşle yaklaşık 1,5 dolardan el değiştiriyor. Token, 347,7 milyon dolarlık piyasa değeriyle 139. en büyük kripto varlığı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.